Evet gençler, bugün permütasyon konusuyla devam ediyoruz. Permütasyon birbirinden ayrılabilir nesnelerin değişik sıralarda dizimlerini, dizilimlerini ifade eden kavramlar. Permütasyonda her sembolün sadece bir kez kullanıldığı sıralı bir dizi oluşturmaya çalışacağız. Amacımız bu ve permütasyon sorularında genelde kaç türlü sıralanabilir, kaç türlü yazılabilir, kaç değişik şekilde oturtulabilir sandalyeyi, kaç türlü dizilebilir, kaç türlü poz verilebilir ya da anlamlı anlamsız kaç kelime yazılabilir, kaç sayı yazılabilir. İşte bunlara belli kurallar ekleyecekler. Mesela yuvarlak masa soruları. Ama benim burada en çok merak ettiğim ve birçok öğrenci arkadaşımın da merak ettiğini bildiğim bir konu var. Şimdi, şimdi siz bir yuvarlak masa etrafında oturduğunuz zaman neyi düşünürsünüz ilk olarak? Kaç farklı şekilde sıralanabiliriz? Buraya kaç farklı şekilde oturtul- oturabiliriz gibi bir düşünce bir Allah'ın kulunun aklına geleceğini sanmıyorum. Mesela ben yuvarlak masa deyince benim aklıma Kral Arthur ve şövalyelerin oturduğu yuvarlak masa geliyor. Mevzu bahis sıralamaysa gerisi permütasyondur. Mevzu bahis seçim yapmaksa gerisi kombinasyondur. Dediğimiz zaman aklımıza ne geliyormuş? Sıralama. Ve formülde de gördüğünüz gibi ifade ederken permütasyon n'in r'lisi olarak şu formülden yararlanıyor. Mesela beşin üssünü. Bunun iki yolu var. Bir az önce gördüğümüz yolu uygulayacağım. Yani formülü yukarıdakini aynen yazıyorum. beşin faktöriyel beş eksi üç faktöriyel. Onu da nasıl buluyorduk? beş faktöriyel bölü iki faktöriyel. Onu da yazarsak faktöriyel konusunu görmüştük. Faktöriyel bölü iki faktöriyel. Bunlar gider. Cevabımız ne olur? Ya da diğer bir yolunu göstereyim size gençler. Bakın daha kısa bir yoldur. beşin üçlüsü diye merak ettiğimde yukarıdaki sayıyı ilk olarak yazarım. Kaç tane? Ondan aşağı üç sayı git demiş. beş çarpı dört çarpı üç. Mesela şurada sekizin ikilisini alıyorum. Diğerlerini siz ödev olarak kendiniz yapabilirsiniz. Bu ne demek? sekizden sonra iki sayı. sekiz ve sekizden sonraki iki sayıyı al. sekiz çarpı yedi. Sonra onları çarp. Bu da hızlı bir şekilde yazılımı. Evet gençler, burada da aynı mantığı bir önceki mantığı yapacağım. yirmi sekiz çarpı, bakın n ve n'den sonraki iki sayıyı al çarp diyor bana. N çarpı bir sonraki nedir? N eksi bir. Bakın n ve n'den sonraki iki sayının çarpımı. Aynı mantığı eşitliğin sağ tarafında da uygulayacağım. iki n çarpı iki n eksi bir çarpı iki n eksi iki. Şu n'ler gitti değil mi? Şu iki ile yirmi sekizi sadeleştirdim. Burada ne kaldı? on dört çarpı n eksi bir. iki n eksi bir çarpı şurayı iki parantezine aldığım zaman n eksi bir. Bu n eksi birlerdi. Şu iki ile on dört. Burada yedi kaldı. Burada iki n eksi bir. biri eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. sekiz eşittir iki n. N buradan ne çıkar? dört buluruz. Bir sonraki soru. Sabır kelimesinin harflerinin yerlerini değiştirerek anlamlı ya da anlamsız kaç farklı kelime? Örnek. Anlamlı sabır, sarıp, mesela bısra. Ya burada bunlar gibi türetebilirim. Kaç tane yazarım? Bakın bunu tek tek yazmanın imkanı yok. Benim elimde kaç harf var? Benim elimde beş harf. Ben bu beş harften kaç harfi kullanmak istiyorum? beşini de kullanmak istiyorum. Bu da neye eşittir? beş faktöriyele, yani Cevabımız yüz yirmi oluyor. Sayma yoluyla yapsaydık. Bakın beş harfli kelime. Buraya bu beş harften birini yazdım. Artık kullanamayacağım değil mi mesela? Birini yazdım. Kaç harf kaldı geriye? dört. Birini daha kullandım. Kaç harf kaldı? üç. Birini daha kullandım. iki. Birini daha kullandım. bir. Bu da aynı mantık. Birbirinin benzeri. Bu da nedir? Yine beş faktöriyel. Cevabımız yine yüz yirmi. Geldim dördüncü örneğime. bir, iki, üç, dört, beş, altı elemandan oluşan bir A kümesinin elemanı var ve ben bu sıralı dörtlerin kaç tanesinde dördün bulunduğunu merak ediyorum. Şimdi ben şöyle yapsam. Ben burada tüm durumdan, yazılabilecek tüm durumdan dördün bulunmadıklarını çıkarsam neyi elde ederim gençler? Sadece ve sadece dördün bulunduğunu elde ederim. dördün bulunduğu dörtlüleri elde ederim değil mi? O zaman hemen bakıyorum. Benim tüm durumum, buradaki tüm durum nedir burada? altının dörtlüsü değil mi? Ben bu altı eleman içinden dört tanesini alacağım. Bunun içinde dört de bulunuyor. dördün bulunmadığı durumlar nedir peki? dördün bulunmadığı durumlar bakın hemen bir, iki, üç, dört yok. beş, altı. Yani beş elemandan dört tanesini alıyorum. E benim cevabım ne olmuş oluyor? altının dörtlüsünden ben eğer beşin dörtlüsünü çıkarırsam dördün bulunduğu dörtlü. altının dörtlüsü ne oluyor? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç. Bakın altıdan, altı ve altıdan sonra dört tane elemanın çarpımını yazdım. Eksi beşten sonra beş, dört, üç, iki, dört tanesini çıkardım. Şurası ne yapar? üç yüz altmış eksi şurada yüz, yüz yirmi, iki yüz kırk tanesinde bulunur A kümesinin elemanları ile yazılan dörtlülerin içinde. dört kız ve iki erkek öğrencimiz varmış. Yan yana dizerek fotoğraf çektireceklermiş ve kaç farklı şekilde fotoğraf çektireceklerini buluruz. Hemen kümemizi oluşturalım. Kaç tane kızımız vardı? dört tane kızımız vardı. Kaç tane erkeğimiz vardı? Bir tane erkeğimiz vardı. E bu öğrenci sayısı kümemizde kaç oldu şu an? altı oldu. altı kişinin tüm farklı dizilişlerinin sayısını bulmam lazım. Yani ne yapacak? altının altılısı. Buradan da cevap altı faktöriyel. O da ne yapacak? yedi yüz yirmi. Kızlarımız yine dört tane kızımız vardı. Şimdi erkeklerimizin yan yana olması demek, ben bunları sanki bir eleman gibi düşüneceğim. E şimdi bakın bir, iki, üç, dört. Burası kaç oldu? beş. Yani bunlar tüm durumları beş faktöriyel olarak sıralanabilirler değil mi? beş eleman. E şimdi erkekler de kendi arasında bir yer değiştirecek. Oradan da ne gelecek? iki faktöriyel gelecek. E cevabımız ne olacak? yüz yirmi çarpı ikiden cevabımız iki yüz kırk olmuş olacak. Ve geldim bu sorunun son şıkkına. Erkeklerin yan yana olmamak koşuluyla kaç farklı şekilde fotoğraf çektireceğini bulabilir miyiz? Erkeklerin yan yana olmamak koşuluyla.
Bakın aslında sorunun cevabı nedir biliyor musunuz? Biz A seçeneğinde bulduğumuz neydi? Bütün ihtimallerdi. Ben bu bütün ihtimallerden erkeklerin yan yana koşulun, yan yana fotoğraf çektirdiği koşulu çıkarsam, yani bu da B seçeneğinde bulmuştuk. E bizim ne oluyor sonucumuz? Erkeklerin yan yana olmadığındaki dizilimlerini buluyoruz değil mi? E biz A seçeneğinde ne bulmuştuk tüm durumu? yedi yüz yirmi. B seçeneğinde erkekler yan yana çektirdiği de iki yüz kırktı. Cevabımız ne olur burada? dört yüz seksen olur. Böyle birbiriyle bağlantılı olan sorulara bayılıyorum. Evet, geldik altıncı örneğimize. Bu yaşadığımız zor günler büyük büyük özverileriyle çalışan tüm sağlık çalışanlarımıza buradan kocaman yürek dolusu teşekkürlerimizi ve sevgilerimizi sunuyoruz. Pikare ailesi olarak sorumuza geri dönüyoruz. Şimdi ne demiş burada A seçeneğinde? Aynı meslekten olanlar yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde fotoğraf çekilebilir? Bakın. Şimdi gençler, bunlar bizim doktorumuzdu değil mi? Toplam beş tane doktorumuz var değil mi? beş tane doktor. Yan yana fotoğraf çekilme, yani yan yana olma sorularında bu kişi sayısı kaç olursa olsun o yan yana olanları bir kişi görebilirim. E aynı meslekten bir kişi ise beş doktor burada bir kişi olacak. dört hemşire burada kaç kişi gibi saymam lazım? Yan yana dediği için aynı meslek grubu bir kişi. iki diş hekimimiz de burada bir kişi gibi algılanacak. Bakın değil mi? Toplam kaç kişi gibi oldu? Aynı meslek grupları yan yana çekiliyor ya. üç kişi gibi oldu değil mi? Bakın buradan ne gelecek? bir üç faktöriyel gelecek. Ondan sonra bu beş doktor kendi arasında yer değiştirdi. beş faktöriyel. dört hemşire kendi arasında yer değiştirdi. dört faktöriyel ve iki tane diş hekimi de kendi arasında yer değiştirdi. iki faktöriyel olmuş olacak ve bu ne olacak? Bizim sorumuzun cevabı olacak. B seçeneğimize dönüyoruz. B seçeneğimizde ne diyor? Hemşirelerin yan yana olması koşuluyla kaç farklı şekilde fotoğraf çekilebilir diyor. Bakın beş doktor, dört hemşireyi sanki ben bir kişi gibi sayıyorum. Burada aslında ne var? dört tane hemşire var değil mi? Ama hemşireler yan yana dediği için bunu bir kişi gibi algılıyorum. iki tane de diş hekimi var. Toplam kişi sayım kaç kişi oldu? sekiz kişi oldu değil mi? O zaman toplam kişiden ne gelecek? Bir sekiz faktöriyel gelecek ve dört hemşire de kendi arasında yer değiştireceği için sekiz faktöriyel çarpı dört faktöriyel olarak sorumuzun cevabı çıkacak. Sıralama söz konusu olduğu için bunların kendi aralarında yer değiştirmelerini de dahil ediyorum duruma. E bu başta ve sondaki diş hekimini ben ikinin ikili permütasyonu olarak sıralayabilirim. E bunun arasına kaç tane doktor girecek? beş tane doktor, dört tane hemşire.
Toplam kaç kişi oldu? dokuz kişi oldu değil mi? E burada da kaç kişi olacak? dokuzun dokuzlu permütasyonu. E bu ikisini çarparsam ikinin ikili permütasyonun sayısı iki faktöriyel çarpı dokuzun dokuzlusu dokuz faktöriyel olarak bulurum. Evet, sorumuzun son seçeneğine geliyorum. Doktorla başlayıp doktorla bitmeyen bir dizilişte kaç farklı şekilde fotoğraf çektirilebilir diyor. Bakın doktorla başlayıp doktorla bitmeyecek. Ben burada neyi yapmam lazım? Eğer doktorla başlayan tüm dizilişlerden neyi çıkarmam lazım? Doktorla başlayıp doktorla biten. Doktorla başlayıp doktorla biten tüm dizilişleri çıkarırsam da neyi bulurum ben? Doktorla başlayıp doktor ile bitmeyen dizilişleri bulmuş olurum. E, doktorla başlayan dizilişlerin sayısı nedir gençler? Bakın doktorla başlayacaksa kaç doktorum vardı? beş doktorum vardı. E, ben bu beş doktordan bir tanesini seçebilirim. beşin birli sıralamasını yapabilirim. Geriye, geriye kaç kişi kalıyor? dört doktor, dört hemşire ve sekiz diş hekiminden, yani on kişi olmuş oluyor. Çarpı onun onlu permütasyonlarını bulurum. E, doktorla başlayıp doktorla biten dizilişleri, bakın doktorla başladım. beşin birlisi. Doktorla bitti. Bir tanesini başa yazmıştım. dördün birlisi. E, toplam kaç kişi kaldı? dokuz kişi. dört hemşire, iki diş hekimi, üç doktor kaldı geriye. Yani toplam dokuz kişi. E, bu dokuzun dokuzlu sıralaması olacak. beşin birlisi beş demekti. onun onlusu on faktöriyel. Eksi beşin birlisi beş. dokuzun dokuzlusu dokuz faktöriyel çarpı dördün birlisi de dört. Ben bunu şöyle yazabilirim. beş çarpı on çarpı dokuz faktöriyel eksi beş çarpı dört çarpı dokuz faktöriyel. E bir dokuz faktöriyel parantezini alsam şuradan elli gelecek. Şuradan yirmi. Cevabımız ne olacak? otuz çarpı dokuz faktöriyel olarak bulacağız. Ne demişiz? Matematik ve fizik kitapları arasında daima ne bulunacakmış? üç tane kitap olacakmış. E toplam kaç kitabım var bakın? bir burada, üç burada, bir daha beş. Geriye kaç tane kitap kalacak? beş tane daha kitap kalacak değil mi? Bunu bir nesne olarak sayacağım. beş tane de burada. Çünkü niye bir tane onu ne bir nesne olarak saydım? Bir matematik ve bir fizik kitabının arasında daima üç kitap bulunacak. E, toplam kaç kitap oldu? altı kitap varmış gibi düşüneceğim. E, bu toplam altı kitap kaç şekilde yapar? altı faktöriyel şekilde sıralayabilirim. Matematikle fizik kitapları kendi arasında yer değiştirebilir. Matematik başa da gelebilir, sona da. İki nesne olduğu için bunu iki faktöriyel şekilde sıralayabilirim. Şimdi benim bu arasını alacağım, matematik ve fizik kitabının arasını alacağım kitap nedir gençler? sekiz kitaptan üçünü alabilirim değil mi? O zaman burada cevabımız altı faktöriyel çarpı iki faktöriyel sekiz faktöriyel bölü beş faktöriyel. Bakalım bu da ne yapar? beş faktöriyel şunun içine götür. altı buradan kalır. sekiz faktöriyel iki de burada çarpı ikiden on iki çarpı sekiz faktöriyel olarak bırakabilirim. Evet, geldik sekizinci örneğimize. altı elemanlı bir A kümesi ve kümenin elemanları içinde sıfır da var. Dikkat edelim.
A seçeneğinde bize neyi sormuş? Kaç doğal sayı bulunabilir demiş. üç basamaklı. Bakın bir, iki ve üç basamaklı. Şimdi ben şu birler basamağına buradaki sıfırı yazamayacağıma göre geriye kaç eleman kalıyor? beş eleman. Ben buraya beş elemandan bir tanesini seçebilirim. Ama şimdi ben sıfırı buraya yazabilir miyim artık? Yazabilirim. Rakamları farklı demişim bana. Dememiş. E o zaman onlar basamağına neyi yazabilirim? altı elemandan bir tanesini yazabilirim. Buraya da birler basamağına da yine altı elemandan bir tanesini yazabilirim. Yüzler basamağında beşin birlisi permütasyonda beş, altının birlisi altı, altı. Çarparsak ne yapar? Cevabımız yüz seksen yapar. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Şimdi B seçeneğinde dikkat edeceğim ayrı bir durum var. beşin bulunup ikinin bulunmadığı rakamları farklı diyor. Bakın bu sefer rakamları farklı diyor. O zaman ben herhangi bir basamağında ikinin bulunmadığı durumlardan iki ve beş rakamlarının aynı anda bulunmadığını durumu çıkarırsam neyi bulurum? beşin bulunup ikinin bulunmadıklarını bulabilirim. Şimdi önce iki rakamının iki rakamının neyine bakmam lazım? Bulunmadığı durumların sayısına. Bulunmadığı durumların sayısı. Bakın yine ben kaç basamaklı? bir, iki, üç basamaklı. Şimdi ikinin bulunmadığı nereye yazayım? Yüzler basamağına. sıfırı da yazamayacağım. Kaç eleman yapıyor? dört elemandan, şu dört elemandan neyi seçmem lazım? Birini. Yani dördün birlisini seçmem lazım. Buraya dört eleman yazabilirim. E ben onlar basamağına şimdi sıfırı kullanabilirim. Yine dördün birli permütasyonları. Son kalan birler basamağını artık birini daha kullandım. Ne yapacak? üçün birli permütasyonları. Buradan da cevabımız ne çıkar? kırk sekiz. iki ve beş rakamının bulunmadığı durumların sayısı. Yine kaç? üç basamaklı. Bakın bu sefer iki ve beşi bulundurmuyorum. Yine yüzler basamağından yola çıktım. sıfır, iki ve beşi almadım. üç elemandan birini yazabilirim. Yani üçün birli permütasyonların sayısı üç. Şimdi sıfırı burada kullanabilirim. Yine aynı mantıkla üçün birli permütasyonları. Artık birini daha kullanamayacağım. Farklı dediği için ikinin birli permütasyonları. Bu da ne yapar? on sekiz. Ben beşin bulunup ikinin bulunmadığı için iki rakamının bulunmadığı durumların sayısından iki ve beşin bulunmadığı durumları çıkarırsam neyi bulmuş olacağım? beşin bulunup ikinin bulunmadığı durumları bulmuş olacağım. kırk sekiz eksi on sekizden cevabımız ne yapar? otuz yapar. Anlaşılmayan bir şey var mı? Şimdi geldim son seçeneğimiz C'ye. Rakamları toplamı. Bakın dikkat ediyorum. Rakamları toplamı çift sayı olacak ve rakamları farklı olacak. Şimdi ben şu durumda rakamların çift olması için sayımız üç basamaklıydı. Rakamların çift olması için ne yapabilirim? Tek tek çift seçebilirim.
Ya da tek çift tek seçebilirim. Bakın ya da diyorum. Demek ki ben bu ihtimalleri ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Ya da en son ne olabilir? Hepsi çift olabilir. Şimdi bakın bir, iki, üç ve dört farklı durum inceleyeceğim burada. Tek sayıların kümesi ne olsun? bir, üç, beş olsun. Çift sayıların kümesi de sıfır, sıfır, iki ve dört olsun. Şimdi bakın şu benim birinci durumum. Diyorum ki ben tek, tek, çift olma durumunu inceleyeceğim. Bakın üç basamaklı sayılar tek, tek ve çift olması. Tek olması çok güzel. Hiçbir sorunum yok. Yüzler basamağı. üç elemandan bir tanesini yazdım değil mi? üç elemandan bir tanesini yazdım. Yani üç tane. E şimdi buranın da ikinci elemanı da bakın tek olması için e birini burada kullandıysam ben bir, üç, beşten birini kullandıysam geriye iki eleman kalacak. Son birler basamağında sıfır, iki, dört çift olmasını istiyorum. üç elemandan birini yazacağım. Yani üç tane yazabilirim. Bu da ne yapar? üç çarpı iki çarpı üçten on sekiz eleman buradan geldi. Şimdi aynı mantıkta tek çift tek olmasına bakıyorum. Yine az önce yukarıda yaptığım gibi tek olması için üç elemandan birini seçtim. üç tane. Onlar basamağı çift olacak. Çift kaç taneydi? üç elemandan birini seçebilirdim. üç tane. Son birler basamağının tek olması lazım. E, yüzler basamağında tekin bir tanesini kullanırsam geriye iki eleman kalacak. üç çarpı üç çarpı ikiden yine ne olmuş olacak? on sekiz eleman olmuş olacak. Buraya kadar var mı bir sıkıntımız? Çift, tek, tek. Değil mi? Hangi elemanları alabilirim? Normalde sıfır, iki, dörtten üçünden birini alabiliyordum. Ama yüzler basamağı olduğu için sıfırı yazamıyorum. sıfır yazamadığım için buraya sadece ne gelecek? iki ile dört gelecek. Yani ikinin birli permütasyonu iki tanesi buraya geldi. Onlar basamağının tek olması lazım. üç elemandan biri geldi. üç tane. E birini burada kullandım. Birler basamağı da tek. Geriye ne kaldı? iki. iki çarpı üç çarpı ikiden on iki tane de buradan geldi. E ondan sonra en sonda çift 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 dört tane durumu inceleyeceğim. Yine bir önceki üçüncü durumda incelediğimin üstüne bakın buraya ne gelebilir? iki ve dört gelebilir. Değil mi? ikinin birli permütasyonu. iki tane geldi. sıfır yazamam. Yüzler basamağına sıfır yazarsam çünkü iki basamaklı bir sayı olur. Onlar basamağı e, sıfırı kullanabilirim artık. Yine ikinin birli permütasyonundan iki. Birini daha kullandım. Burası ne oldu? bir. iki çarpı iki çarpı birden dört. E şimdi ben ya da diyorum tek tek çift ya da tek çift tek ya da çift tek tek ya da çift çift çift. Bakın ya da dediğim için bunların hepsini Topladığımız zaman ortaya ne çıkıyor? Ortaya kaç çıkıyor? Sonuç elli iki. Güzel bir soruyla devam ediyoruz. dört tane evli çiftimizin yan yana sıralanmasını istiyorum. Evli çiftler yan yana olacak ama. Daima yan yana olacak. Mesela evli çiftler şöyle düşünelim. Bu çift bir olsun. Bir erkek, bir kadınımız oldu. Bu evli çift iki olsun. Yine erkek kadınımız. Bir evli çift daha. Bakın bunlar yan yana şu an. Yan yana olduğu durumlarda ne yapıyorduk? Ben bunları sanki bir nesneymiş gibi düşünüyordum, değil mi? Bu da son evli çiftimiz olsun. Bakın bunların hepsi yan yana olmak koşuluyla diyor. Kaç kişi oldu toplamda? Bir kişi buradan. Bir kişi gibi düşüneceğim. Bir kişi gibi, bir kişi daha. Toplam dört kişi olduğu için dört faktöriyel buradan girecek. E şimdi bu evli çift kendi arasında yer değiştirebilir mi? Buradaki erkekle kadın yer değiştirebilir. iki faktöriyel. Aynı şekilde ikinci evli çiftimiz de kendi arasında yer değiştirebilir. Üçüncü evli çiftimiz de kendi arasında yer değiştirebilir ve dördüncü evli çiftimiz de kendi arasında yer değiştirebilir. Bunun da sonucunu siz çarparsınız. Eğitim Vadisi'nden güzel bir soru yine. Ahmet, Burcu, Cemile ve Duygu ve Engin isimli beş arkadaş yan yana fotoğraf çekilecektir. Bana bir kriter veriyor. Diyor ki Ahmet, Burcu ile Cemile arasında olsun. Her zaman için. Bakın benden istediği kural bu. Şimdi Burcu, Ahmet ve Cemile normalde üç kişiler değil mi bunlar? üç faktöriyel yani altı tane yer değiştirme yapabilirlerdi değil mi kendi aralarında? altı farklı yer değiştirme yapabilirlerdi. E bunların sadece iki tanesinde Ahmet Burcu ile Cemile arasında olacak değil mi? Ya Burcu Ahmet ile Cemile arasında birinci durum bu. İkinci durumda Cemile ile Burcu'nun arasında. Yani Cemile başta olacak, Burcu sonunda olacak. altı taneydi tüm durum. iki tane de özel durum var. Yani tüm olasılığım benim buradan iki bölü altı şartta bunu sağlıyor. Koşula uyuyor. Değil mi? E benim Burcu, Ahmet, Cemile, Duygu ve Engin beş kişi değiller miydi? Bunlar beş faktöriyel şekilde sıralanabilir. Değil mi kendi arasında? Ama ne yapacağım burada? Şu iki bölü altı ile çarpacağım. Çünkü koşula uyan durum. Onu da yüz yirmi çarpı iki bölü altı dersek ne yapacak? Cevabımız kırk yapar. Devamını siz zaten getirirsiniz. Yine yeniden Eğitim Vadisi'nde çok çok güzel bir soru. Benim üç harfim, üç tane sayım var ve ben bu altı harften, bu altı sembolden beş haneli şifreler oluşturmak istiyorum. Şifrede istediğim şey benim neymiş? üç tane rakam, iki tane harften oluşması. Rakamlar da ne yapıyormuş? Soldan sağa doğru artacak şekilde olacak şifrenin içinde. Şimdi şunu beş haneli olarak düşünürseniz şurada rakamlar bir, iki, üç olacak diyor. Artarak başka türlü ilerlemez değil mi bu? Şimdi rakamların kendi arasında üç faktöriyel, yani tüm durum rakamların kendi arasında oluşturabileceği altı farklı durum var. Ama bu koşula uyan soldan sağa doğru artsın diyor ya, sadece ne var? Bir durum var değil mi? bir, iki, üç olması.
Yani bir bölü altı benim tüm durumun bir bölü altısı bu sıralamaya uyuyor. Bana verdiği kuralın. E şimdi benim şifrem beş haneliydi değil mi gençler? Yani beş faktöriyel sıralanış olarak çarpı yine az önceki örnekte de gördüğümüz gibi bir bölü altı tüm durumla çarpıyoruz. Bakın şurada iki tane harf geliyor değil mi? Ben kaç harf içinden seçebiliyorum bunu? üç harf içinden tanesini seçebiliyorum. Sıralamaya çarpı üç de buradan geliyor. Bakın buna uyan A C diyebilirsiniz, B C diyebilirsiniz ve A B. Yani üç durumda buradan geliyor. Toplam ne yapıyor o da? altmış farklı durum oluşturmuş oluyor. Şimdi beş kişilik bir arabaya binecek beş kişiden oluşan arkadaş grubunun ikisinin ehliyeti vardır. Arabayı ehliyetli olan bir kişi kullanacağına göre arabaya kaç farklı biçimde binebiliriz diyor. Şimdi bu iki arkadaşın neyi var? Ehliyeti var. Bu üç arkadaş ehliyetsiz. Şimdi burada aslında şöyle düşünebiliriz. Sanki ehliyetler yan yana oturuyor gibi düşünebilirim. O zaman toplam kişi sayım benim ne olmuş oldu? dört kişi oldu. dört faktöriyel bu sıralamadan geliyor. E, ehliyetliler de kendi arasında yer değiştirebilir. iki kişi olduğu için iki faktöriyel de oradan gelecek. Cevabımız ne olacak? kırk sekiz olacak. Eğitim Vadisi'nden son sorumuz. Bu konu, bu videonun da son sorusu. Bir sahnede önde, burası bizim sahnemizin ön tarafı, burası da sahnemizin arka tarafı. sekiz kişi var. beş erkek, üç kız öğrenci oturacak. Kızlar yan yana olacak. Koşul istediği bu benden. Şimdi bakın. Önce ben burada neyi merak etmem lazım? üç kız öğrencinin yan yana oturacağı kaç farklı durum var? üç kız öğrencinin yan yana oturacak. Şöyle oturabilir değil mi? Kız bir, kız iki, kız üç desem. Bakın bir. Birer kaydığını düşünseniz bu sefer ne olacak? Kız bir, kız iki, kız üç buraya geldi. Bu ikinci durum. Bir daha kaydığını düşünsem buraya kız bir, kız iki, kız üç geldi. Yani arka koltuğa üç farklı. E bir de ön koltuğ tarafa oturabilirler. Kız bir, kız iki, kız üç yan yana. Kaç durum var? dört farklı durum var. Şimdi beş erkek öğrencinin kendi arasında yer değiştirmesi beş faktöriyel. üç kızın kendi arasında yer değiştirmesi üç faktöriyel. Ama bu kızlar kaç kez bu durumu yapabilir? Az önce gösterdiğim gibi dört kez bunu yapabilir. Cevabımız beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel çarpı dört. E bunu da isterseniz şöyle birleştirebilirsiniz. beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel olarak. Sonraki videomuz tekrarlı permütasyonla olacak. Ondan sonraki videomuzda e, dönel permütasyonla permütasyon konusunu bitirip kombinasyonu hızlı bir şekilde olasılığa geçeceğiz. Ondan sonra da haftaya logaritma ve problemlerle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın.